Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçovalı geliyor de. Saklansınlar.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Yok.
Çukur neresi ya?
Çukur beş dakika yürüme mesafesi gözüküyor. Biraz daha ilerlerde bence bu. Yakın ama burası değil bence.
Muhittin abi.
Çukuru soruyor da. Çukur nerede ki diye soruyor.
İşimiz bitince yap- gidelim Çukur'a.
Ama burası kafe gözüküyor ya. Siz pub dediniz mi?
Çukur parti evi yazıyor yani. Parti evi.
Parti.
Parti evi.
E sabah parti olmayacağına göre. Ya git sor abi.
Muhittin abi. Çukur vlog. Mikrofon takmaya üşendim o yüzden. <laughs> Orası. Şimdi Çukur'un çekildiği yere geldik. Bu arada deminki izlediğiniz kayıtla aram arası, aramızda bir üç buçuk saat falan var. Bir işimiz vardı. Neyse. <clears throat> Şu anda gitmeye çalışıyoruz. Etraf bu şekilde. Duvar yazıtları bizi karşılıyor. Burada bir uzun bir dik bir merdivenimiz var. Şu şekilde çukuru görebilirsiniz. Bu arada bir tane abimiz vardı. Burada hamile bir kedimiz var. Bir tane abimiz vardı. Dedi ki sağda tartışma var dedi. Dedi ki buranın geleneklerinden bu dedi yani. Buna alışmanız lazım dedi. İnşallah sağ çıkabileceğiz buradan. Hazırda Abuzer Gifari Cami var. Burada bir Clio. Görüyoruz çukur işaretleri görebiliyorsunuz ama benim garibime giden yeni çukur işaretinden yok. O noktalar olmayandan onu hala göremedik. Tehlikeli yapılmış.
Gösteriyor mu orada?
Bir hamile kedi daha vardı. Burada bütün kediler hamile galiba. Oo, değişik yerlere geldik. Bir topluluk var. Bir market görüyorum şu anda. Ee, içeride ta, ta, e, leğende duş alan birileri var. Ee, burada Fatih Kaymakamlığı var. Bu arada İstanbul Fatih.
Buraya giriyoruz da bunlar adama yapışır yani.
Mermilerle Tarrapi.
Tamam gidelim o zaman. Sopalı dedi.
Kavga var.
Kavga varmış. Neyse bir dahakine geliriz ya. Geri dönüyoruz çünkü böyle lop löp alandan bir ablada şey vardı.
Mahalle karışık bugün.
Mahalle karışık bugün. Ama çukur işaretlerini görebilirsiniz yani. Sıkıntı abi. Birazdan Çin Çin'e kayacağız. Yolumuzun üzerinde Adana.
Şimdi Ankara'dayım.
Adana diyor ya.
Pardon, Ankara. sıfır altı sıfır bir hepsi kardeş. Şurada bir ufak. Burada Dalayn var. Ee, bize her yer çukur yazıyor. Çukur her yerde yazıyor. Pardon. Çok pardon. Burada bu şekilde bir silahlı yıkama. Ve şehri gibi yere çıktık ve Tesla geliyor çukura. Bu arada burada bir de şey var. Ee, Panaya Valerhina yazması var. Yani bilmeyenler için hani bilmeyenler için Panaya Valerhina yazması, yani bilmeyenler için Meryem Ana Kilisesi var bu arada burada.
Yavaş.
Ertesi gündeyiz şu an. Çukur, e, Çukur gününün ertesi günündeyiz. Yine bir mikrofonsuz çekim. Affola diyorum. İşte Düzce'ye döndüm falan, apar topar antrenmana geldim. Salon dokuz buçukta kapanıyor pazarları. yedi buçukta falan salona girdim işte, ancak güzel bir antrenman attım falan filan. Öyle yani. Gidiyoruz. Eski formumuza döndük tamamen. Güzel antrenmanlara başladık. Bir form çektim ama hiçbir zaman ee, gerçekteki gibi çıkmıyor telefonda. Çok kötü çıkıyor.
Of abi. Tamam, takılmacadayım. Tamam tamam. Bye bye.
Çok nadir güzel çıkıyor. Belki koyarım, belki koymam. Durağa yürüyorum. Tişörtü çok sorgulamayın. Ee, valizde olmayan bir tako vardı. Terli çıkmayayım diye sonra hasta oluyorum. Salı günü yine şeyim var. Doktor kontrol. Şimdi durağa yürüyorum. Motorun da şarjı yokmuş. O kadar sert bir antrenman attım ki cildim böyle oldu.
Hijyen önemli. Ya benim ya neden ama neden ya? Hem kendisi çıplak çıplak videolar atıp duruyor. Bir de bunları kızlar beğeniyor. Ben anlamıyorum. Bu döngü ne olacak? Bu sonsuza kadar mı gidecek? Tamam, dışarıda gerçekten de hiç takmamış gibi gözüküyorum. Öyleyim ama artık fazla olmaya başladı yani.
<laughs> Borsa, borsa bildirimi geldi. Zaten mikrofon bozulmuş. Çok moralim bozuk şu an. Yine mikrofonsuz bir çekim yani. Hı. Hı.
Saçım ağzıma girdi.
Bir şey olmaz. Omega üç. Ah, yeni bir transmitter aldım. İnşallah sıkıntı çıkmayacak mikrofonda. Şimdi oğlum bunu nasıl yaptım lan böyle? on kilo arttırdım bakayım. Bugün şey T-bar'a dört plaka takma hevesiyle uyandım.
Yok, daha zaman var. Güncel beslenme düzenimden biraz bahsedeyim. Sabahları pankek, protein kahve. İkinci öğün olarak şu şekilde bir yulaf, yaban mersini, badem. Bir de tavuk pilav öğünüm oluyor akşamları. Ama onun dışında kalorimi ee, temiz olmayan şekilde tamamlıyorum. Yani mesela dün anneciğim sütlaç yapmıştı, onu yedim. Bayağı üç tabak. Okulun ilk gününden kadar bu şekilde devam edeceğim. yedi Eylül'de açılıyor sanırım. yedi Eylül'e kadar bu düzendeyiz. Biraz rahat bir düzendeyim. İstanbul'a neden gittiğimden biraz bahsedeyim. İstanbul'a ee, ben bir ajansta kayıtlıyım bu arada. Bilen biliyordur. İki tane reklamda oynadım şu ana kadar. X bir ünlü gençlik dizisi seçmesi için gittim aslında. Seçme derken aslında seçildim zaten. Son beş kişiye falan. altı veya. İşte atıyorum orada gittik. altı erkek oyuncu vardı. Diğer dördü anlamadım. İlk defa gelmemiş. O nasıl oluyorsa. Diğer dört kişiyi üç saat boyunca denediler yukarıda. Bir sahne var. Biz iki yeni gelen kişiydik. Çocuk Trabzon'dan gelmiş. Ben Düzce'den geldim. Bizi beklettiler üç buçuk saat. Bize yukarıda tek tekrar alıp gönderdiler. Yani hani seçilmeyeceksem de en azından bu pazar salonumu değiştiriyorum. Üyeliğim bitiyor. Salon değiştirme sebebim kalabalık olması, gideceğim salonun az kişi olması, daha kaliteli olması. Zaten gördünüz siz de. Yani bakalım. on ikinci sınıf olacağım zaten. Odaklı bir spor, odaklı bir ders çalışma, odaklı bir YouTube. Bunun için de güzel bir tercih oldu salon değiştirmek. Ben çok içime sindi. Videolarımız iyi gidiyor bu arada. Son zamanlarda bir e, tarz yakaladık. Vlogları seviyorsunuz. Hoşuma da gidiyor. Algoritma için cidden bu hiçbir videoda bu zamana kadar istemedim. Videoyu beğenebilirsiniz. Gerçekten çok yardımcı oluyormuş. Ben buna çok inanmıyordum ama. Bir de hype diye bir şey varmış. Ben onu yeni ufak ufak anlamaya başladım. Bir arkadaşımız yazdı bana Instagram'dan. otuz bir bin puan mı ne basmış hype. Ona buradan teşekkür ederim tekrar. Öyle bir imkanınız varsa onu da yapabilirsiniz. Bu lafım da bitti bu arada. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bugün günlerden çarşamba ve bugün ee, kendisi hanımefendi gel böyle.
İstemiyorum.
Oğlum bileğime baksana abi, yok. Dün kan verdim, sonuçlarım çıktı. Enfeksiyon sonucu karaciğer yorgunluğu dışında hiçbir şeyimiz yok. Tertemiz, mükemmeliz. Kıştan önce de bu sağlamayı aldım, güzel oldu.
Kasma ya.
Gel abi, kırdık ya.
Ya niye kırıyorsun? Bıraksana.
Tamam az gel ama gözükmüyorsun.
Hanımefendinin de bu aralar, aslında bu aralar değil, hayatı boyunca bir rahatsızlığı varmış ama benim ee, sohbet esnasında fark ettik.
Sohbet esnasında fark ettik.
Biraz üstü kapalı söyleyebilir miyim?
Hayır. Ya da söyle.
Bir ufak bir bağ.
<laughs> Ya yemin ederim öyle bir şey yok ya.
Tamam tamam, şakasız.
Tam
Şimdi dur, sağlık konusu bu.
ben doğuştan naif bir insan olduğum için bağırsak tembelliğim varmış.
Şaka yapmayacağım bir saniye. Evet, kendisinin bağırsak tembelliği varmış. Ayıptır söylemesi.
Bir daha basur deme.
Ayda bir.
Ben Allah çarpsın herkesin böyle sanıyordum. Abartmıyorum. Çünkü benim hep böyleydi. Herkesin de böyle sanıyordum. Nasıl konunun açıldığını sana söyleyeyim mi?
Nasıl?
Nasıl fark ettiğimizi.
Nasıl?
Biz oturuyoruz, tamam mı? Ben eve gideceğim. Doruk'la son son sohbetimizi ediyoruz. Ben dedim zaten.
Öyle demedim ha. Ben elimi sürmüyorum mesela. Ben açıyorum musluğu. Tazik.
Ama önemli bir şey, buna koyma.
Tamam tamam.
Sonra ben dedim ki zaten çok ender bir durum. Onda da yani tırnaklarımı elimi iyice bir temizliyorum dedim. Nasıl dedi ender dedi. E ayda bir kere dedim. Nasıl ayda bir kere dedi. Nasıl dedim? Sen ne zaman dedim? Günde beş altı defa yapıyorum dedim.
Bir iki dedim, abartma.
Sa
Ama ama kendisi dün merdivenleri çıktı. Gel buraya.
Salak.
<laughs> Şimdi ona özel hani
Lif bakımından zengin.
yulaflı, ballı, mükemmel bir tava keki yaptım. Abim tava keki <laughs> yapmış. Ama tadı vallahi çok güzel.
Eline sağlık.
ChatGPT bana dedi ki on iki dakika pişirmen gerek. Ben de gittim tıraş mıraş oldum yani. Abi bileğim çok güzel.
Bu mu kazanmış?
Kazıdım, kazıdım, kazıdım. Vallahi kazıdım. <laughs> Bıçakla kazıdım.
Bu mu kazanmış hali?
Abi ben tattım bak. Vallahi çok güzel. Yesene Allah rızası için.
Abi bırak.
Al. Bak dürüst diyorum. Yemin et dürüst diyorum yapacağına. Abi o önemli değil, şifası o onun.
Hmm, tatlı.
Güzel değil mi?
Bu yaptığım pankeke benziyor.
Değil mi? Çok güzel. Vallahi güzel.
Hmm, güzel lezzetli.
Değil mi?
Çok tatlı bir şey. Ama altı gelince ağzıma.
Ama kıtır kıtır olması da iyi değil mi? He, benim yüzüm geçti bu arada. Bir iki günde geçti yani. Onu bilen yazsın.
Yüzüne patlatmışlardı da bir tane. Reaksiyon olmuş.
Yüzüm şu şekildeydi. Şuraya koyarım. Geçti. Bir kere, bir iki kere şuralarımda olmuştu sadece. Bu sefer bütün yüzümde olunca ben de bir garipsedim. Bu durumu yaşayan varsa yazsın.
Şimdi biz ne zaman dışarı çıksak dayanamayıp McDonald's yiyor.
Yani bu aralar böyleyiz.
Bugün çok havalı çıkıyorsun.
Harbi mi? Çantam çok iyi bak, çek.
Diğer tarafını çevir.
Çantamda ne var çeker miyim? Yok ya. Biraz kadınsa, kadınsal bir içerik.
Dragon Blood falan mı?
Aa, dün kreatin içmeyi unuttum, o yüzden bugün yedi buçuk, yarın yedi buçuk gram içeceğim. Darlıyorlar beni. Neyse oynayacağız bir şeyler artık. Şu bu arada benim en sevdiğim araba, çok çek.
Nasıl çekeyim artık?
Bu değil oğlum, nereye çekiyor?
<laughs> Motoru çektim bilerek.
Gitti gitti. Tamam.
Nere, neresi çıktı sana?
Kıbrıs.
Kıbrıs mı?
Oğlum çok iyi yer lan.
Tatile gidip geldim amına.
Nereye gidiyor?
Tatile gidip geldim ben. Altı ay yaptım.
altı ay tatil yapmış.
Beş ay tatil yaptım geldim amına.
Güney Kıbrıs'a savaş açsaydı.
Ya?
Güney'e savaş açsaydı.
Romalılara.
Seyirci bana sikerlerdi beni.
Ama denizin ortasında değil mi? Mantıken soğuk olması lazım.
Su yok diyorum, su su.
Su niye yok?
Denizin ortasında adamlar ada yapmışlar, adanın içinde su yok amına koyayım.
Adam ada yapmamış ki, ada varmış zaten.
Ada koymuşlar içine amına koyayım. Yarrak yarrak işler yapmışlar ya. Su, su yok amına koyayım. Su çekememişler koca adadan ya.
Tamam da deniz suyunu direkt içemiyorsun ki. Baraj lazım.
Alsınlar amına koyayım.
Ya o öyle olur mu? Öyle olsa Türkiye'de de yaparlardı.
Türkiye'de ne var amına koyayım? Dereler var Türkiye'de. Orada dere yok.
Tamam işte. O yüzden su yok işte.
Burada Türkiye'de dere olmasa su olmayacak ama.
Niye orada hiç mi su yok?
Su yok su.
<laughs>
Duş alamadım. İki ayda su duş alamadım amına.
Videonun editini birçoğunu bitirdim. Çok biraz daha bu konseptten daha kopuk kopuk olmuş. Bugün çok ajans işleriyle uğraştım. Ee, çok da spor çekmek istemedim çünkü yeni salona geçeceğiz. Artık size sürekli aynı yerlerde aynı hareketleri göstermek istemedim. Biraz sporu az çektim bu video. on buçuk ay önce bu masada yine aynı diyet cips yerken YouTube'a başlamaya karar verdim. Kendimde bu özgüveni buldum ve bu yolda bana destek veren herkese teşekkür ederim. Bugün yine bu anı tatlandırıcı, taş, taşlandıracağız. Hangi videoyu izle, hangi video, bir saniye. Tam şu videodan ilham aldım. Onu bir açmam lazım. Respect moment yani. Hiç unutmam. Hatta hangi saniyede karar verdiğimi bile söyleyebilirim. Bu video beni derinden etkiledi ve YouTube'a başlamamı sağladı. Gerçekten buradan kısacası boş yapmayayım. Hepinizi seviyorum. Para kazanmam açıldı dediğim gibi. Bu videoyu beğenirseniz gerçekten bana mükemmel bir destek sunarsınız ve e, bir sonraki videolarda beni motive edersiniz. Motivasyona ihtiyacım yok bu arada ama yine de çok güzel olur.
Şehir dışına çıkma ihtimalim var. Çok güzel bir vlog gelebilir ama gelmeyebilir. Onun dışında bin abone özel videosuna hazırlık yapmaya çalışıyorum. Kısacası çok güzel şeylerle devam edeceğiz yolumuza. Okulda başlıyor zaten iki haftaya. Bir buçuk haftaya. Dediğim gibi çok inanılmaz bir kış geçireceğiz. Sizleri seviyorum. Destek olabilirsiniz, olmayabilirsiniz.